Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler, yine bir kısa sohbet ile karşınızdayız. Bugün Baba Efendi Hazretleri'nin kendinin bize anlattığını, kardeşlerimizin de yaşadığını, bizim de yaşadığımız güzelliklerden bahsedeceğiz. Baba Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh yolun başında şöyle anlatırdı. Biz derdi geceleri ayık dururuz. Efendim çay demleriz. İki bardak getiririz. Birini kendime doldururum, birini de pirime. İbrahim Garibullah'a doldururum. <clears throat> İbrahim Garibullah Hazretleri gelir, o manen, ben zahiren çay içeriz, sohbet eder, muhabbet ederiz. E, tabi bu büyük bir uluhiyet, güzel bir yaşantı. E, biz de ihvan kardeşler olarak bu yaşantıyı yaşamak isteriz. Baba Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyhim bu yaşantısını e, Mithat Özdemir kardeşimle, Hacı Mithat, e, bir de Eyüboğlu, Reşat Eyüboğlu kardeşim, bunlar ikisi komşu, Yenişehir'de sitelerde oturuyorlar o zaman. Efendime söyleyeyim, gecenin bir leylinde demişler ki çay demleyek, Baba Efendi'yi de sesleyek gelsin. Gece çay demlemişler, saat iki civarı, iki üç arası. Üç bardak getirmişler, bir kendileri, iki bardak kendilerine, bir bardak da babaya. Demişler ki Baba Efendi gelsin içsin. Çayı doldurmuşlar. Babayı gönülden seslemişler. Baba çayın hazır, gel iç. Biraz böyle söyledikten sonra beklemişler. E aradan on on beş saniye geçtikten sonra, sonra kapı açılmış. Bakmışlar ki Hacı Mithat'ın küçük kızı uyanmış. O zaman sekiz on yaşları civarında. Gelmiş, oturmuş, çayı içmiş. O da onu babaya doldurdu, çay içmiş. Gitmiş yatmış. Bunların ikisi birbirine bakmış. Hacı Mithat diyor ki anladım ki e, manen gelse biz anlayamayacağız. Zahiren kızın gönlüne girdi, kızı kaldırdı, getirdi. Çay içti, gitti yat dedi. Yani biz Baba Efendi'nin ehli sünnet vel cemaati olarak e, tanıdığımız halde bir de arifi billah olduğuna, keramet ehli olduğuna iman ettik. <clears throat> Ben de Düzce'deyken sevgili kardeşler hasret ve özlem duyduğum zaman Baba Efendi fırında çalıştığım zaman gelirdi. Ve ben onu çıplak göz ile gördüm. İnsanlar görmüyordu ama biz elhamdülillah çıplak göz ile gördüm. Hatta mesela bazen e, sanayide bir fırında çalışıyorum. Erzurumların bir fırını var, İspirli İbrahim Bilen orada. O zaman E beşten efendim yakın. E beşe yakın olduğu için bazen özlediğimde çıkar o üçüncü kattan bağırırdım baba diye. Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh E beşe gelirdi ve öyle uzaktan biraz seyrederdim ruhaniyetini, vahdaniyetini, zatını. Ondan sonra efendime söyleyeyim giderdi. Hasretinden mürşidi çağırdığın zaman, aşk ile feyz ile çağırdığın zaman mürşit nasıl gelmez? Ne demiş Ehremcizade Hazretleri? Çağırdız, gelmedikse bize yazık.
Çağıramadıysa size yazık. Onun için mürşidi çağırmayı bilmeli. Mürşit her zaman ona gelir. Bunu da kamil mürşitse her zaman gelir. Bunu da böyle kabul etmeli. Piri piran için Allah rızası için El Fatiha.